Ey gökleri ve yeri yaratan, ululuk ve ikram sahibi, alemlerin Rabbi, her şeyin varisi olan Rabbimiz, rahmet ve bereket kapılarının sonuna kadar açıldığı, gönüllerin Mevla'ya yöneldiği mübarek Ramazan-ı Şerif'i tamamlayarak şu Ramazan bayramına ulaştıran Rabbime şükürler olsun. Dargınlıkların bir kenara bırakıldığı, küs olanların barıştığı ve herkesin kardeşçe kucaklaştığı, birlik ve beraberlikle dolu, rahmet ve bereket dolu, günlerin en kıymetlilerinden olan Ramazan bayramı bize, ailemize, sevdiklerimize ve tüm İslam alemine mübarek olsun. Allah'ım, mübarek Ramazan bayramının bugününde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Bu bayramı bütün Müslüman alemi için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız teravihleri, namazları, okuduğumuz mukabeleleri yüce dergahında kabul eyle. Ramazan ayındaki gayretimizi her zaman daim eyle. Bütün ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirmek için bize yardım eyle. Ey müminlerin koruyucusu, dostu ve velisi olan Allah'ım, memleketimizi ve tüm İslam beldelerini zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen, münafıkların hainliklerinden, sapkınlıklardan ve afetlerden koru. İçimizdeki düşüncesizler, günahkarlar, hainler ve sapkınlar nedeniyle bizi cezalandırma. Masumlar, engelliler, yaşlılar, hastalar, düşkünler ve salih kulların hürmetine rahmetini ve bereketini üzerimizden esirgeme. Bizi bu mübarek günlere ulaştıran Rabbimiz, gönlümüzdekileri ömrümüze kat, yollarımızı iyilere çıkar, rahmet ve bereketini bizden esirgeme. Ey Rabbim, kuşkusuz sen tüm duaları işitir ve cevap verirsin. Dualarımızı kabul et, isteklerimizi hakkımızda hayırlı olacak şekilde nasip et. Bizi, anne babamızı, sevdiklerimizi ve imanında samimi tüm kullarını bağışla. Ayıplarımızı ört, günahlarımızı bağışla. Dünya ve ahirette yardımcımız ol. Ey Vedud Allah'ım, bizi yalnız bırakma, sevginden mahrum etme, kalbimizi sevginle doldur. Sevdiklerini bana, beni de sevdiklerine sevdir.
Bizi dünyada ve ahirette sevdiğin kullarının arasına kat. Senin sevmediğin kişilerin davranışların ve sözlerin sevgisinin kalbime girmesine, nefis ve şeytanın onları sevimli göstermesine izin verme. Ey sıkıntılarımızı gideren, yükümüzü hafifleten, dayanma gücü veren ve başarıya ulaştıran Rabbimiz, İşlerimizde kolaylık ver, sıkıntıları ve zorlukları hayırla basamak eyle. İşlerimizde sana yönelmeyi, rızanı gözetmeyi ve hayırla tamamlamayı nasip et. Ya Rabbel Alemin, hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların çekip gittiği Ramazan bayramında hiçbir şeye sığmayacak olan bir çoklukla bereketlenmek ve bağışlanmış olmanın huzuruna varmayı nasip eyle. Ramazan ayında affolmuş, mağfiretine kavuşan müminlerden eyle. Her daim senin rızan doğrultusunda hareket etme şuuru ver ve ömrümüzü bize hayırlı eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ya Rabbel Alemin, kalpleri birbirine yaklaştıran, farklı duyguları aynı çatı altında buluşturan, umut, birlik ve beraberlik sağlayan Ramazan bayramında bize ve ailemize sağlık, zenginlik ve mutluluk ver. Kalbimize sevgi, şans ve huzur ver. Ömrümüz sağlık, mutluluk ve refahla dolsun. Ruhumuz umutla, kalbimiz sevgiyle, zihnimiz hikmetle dolsun. Allah'ım geçmiş bütün günahlarımızı affeyle. Bu bayramı sevdiklerimizle ve bütün Müslüman kardeşlerimizle güzel geçirmeyi nasip eyle. Bu bayram hürmetine bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi hakkıyla yapmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Amin.